Evet, Koç burcu yükselen veya Ay burcu veya Kuzey Ay düğümü Koç burcu olan arkadaşlar için Haziran ayının neler getireceğine bir bakalım. Genel enerjiler bunlar. Aşk ve para açılımları ayrı paylaşılacak arkadaşlar. Bu ay sizin için bazı konuların netleştiği, bazı sorunlu gözüken yolların sorunlarının çözüldüğü, hatta bunu çözebilmek için bazı rehberlerin size yardımcı olduğu, bu bir insan da olabilir, bir öğretmen olabilir, bir danışman olabilir, bir falcı bile olabilir. Hatta direkt içinize ilham yollayan melekleriniz dahi olabilir inancınıza göre. O yüzden dualarınıza dikkat edin diyebilirim bu ay için. E, neyi istediğinize dikkat edin. Yani bir konuyla ilgili bir çözüm istiyorsanız bu en iyi şekilde nasıl çözülebilir? Bana bunu gösterin diyerek rüyalarınızı bile yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bazı konuları özellikle geçmişte bırakmanız gereken bazı konuları bu ay çözüyormuşsunuz. Özellikle de duygusal blokajlarınızı çözeceğiniz bir aymış gibi gözüküyor. Belki çocukluğunuzda, belki yıllar önce e, yaşadığınız bazı travmalar olabilir. Belki travma bile olmak zorunda değil. Bazı konularla ilgili yanlış düşündüğünüzü fark etmek ve o blokajları açmak anlamına da geliyor. Çünkü artık e, hareket ediyorsunuz. İstediğiniz şeyleri hayata geçirmek için yeterli birikime sahipsiniz ve e, başarıya ulaşacağınızı da biliyorsunuz. Özellikle de alma verme dengesine dikkat ederek. Bu alma verme dengesindeki e, ekstra detay şu: hayatınızdaki dengeyi de korumak. İnsanlara verdiğiniz, aldığınız şeyler dışında hayata verdiğiniz, aldığınız şeyler de dahil buna. Belki böyle yetkinliğiniz olan konularda hala böyle yeterli hissetmiyorsanız kendinizi, yeterince vermiyorsunuzdur. Yeterince belki hizmet etmiyorsunuzdur. Bazı konuları yeteneğiniz ve isteğiniz olduğu halde başlatamıyorsunuzdur. İşte bu da alma verme dengesini kendi bünyenizde bozmaya sebebiyet olacak bazı durumlardır arkadaşlar. Harekete geçme isteği geldiğinde lütfen harekete geçin. Bazı durumlarda evet göç yolu da düzülür ama bazılarında da bazı araştırmalar yapılmalıdır. Eğer siz yeterince araştırma yaptığınızı düşünüyorsanız lütfen önünüze bakın diyorum bu ay için. Bazı birleşmeler belki böyle tutku ile olan bazı birleşmeler olabilir. Hem maddi hem manevi hem de ilişkiler açısından olabilir. Bu ne demek? İşlerle ilgili de böyle bir şirket birleşmesi, işte işi iyi bilen iki kişinin karşı karşıya birlikte çalışmaya başlaması, bazı işte liderlikler yapılacak durumlarda işte çifte liderlik olan durumlar olabilir. Bu iş yerinizle, işlerinizle ilgili de olabilir. Bunu nasıl anlamak lazım? İşte bir yetkilendirme veriliyor ama işte sizinle eşdeğer olan birisi ile aynı yükselişe geçiyorsunuz, aynı işi yapıyorsunuz gibi bir şey olabilir. Bunu kendi hayatınıza göre yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Bereketinizin, bolluğunuzun güzel olduğu bir aymış. Onun dışında dualarınıza dikkat edin, söylediğiniz kelimelere dikkat edin. Daha çok böyle daha güzel nasıl olabilir, daha rahat nasıl olabilir gibi sorular sorma şeklinde yapın. Önünüzdeki duygusal blokajları da bu şekilde açacağınızı söyleyebilirim. Herkese şifa olsun. Bir ay sonra görüşmek üzere.